Harman kalacağınız gözlere müptezel olmayın.
Hiçbir şey anlamadım.
Hem ayranım dökülmesin hem götüm sikilmesin.
Sikilmiyor yani.
Aynen.
Yok ya. Hayatınız bir atasözü olsa bu hangisi olurdu?
Ne tarafa dönersen dön popon arkandadır.
Popo. Popo dedi.
Hayatınızı bir atasözüyle anlatacak olsanız bu hangisi olurdu?
A few minutes later.
Akıl egodan üstündür.
Ay götü.
Verken varmak, verke, varken ver.
Ne diyeceksin, ne diyeceğine, deyip demeyeceğine hiçbir şey ne değer ne kim, kim, kimse, kimse kimseyi dinler ne bir şey.
Varken vermek yiğitliktir, yokken vermek baba yiğitliktir. Dedemin sözü.
E biz boşuna mı buradayız baba yiğit?
Eline beline diline sahip ol.
Neden?
Neden? Çünkü
Eyleme dilini edepsiz, yoksa sikerler seni sebepsiz.
Hayatını anlatan bir atasözü söyle. Bütün hayatını anlatan.
Hayatımı anlatan hızlı giden atın boku seyrek düşermiş.
Sakla zamanı gelir zamanı.
Acıma yetime döner koyar götüne.
Ahlak diye bir şey kalmamış. İbneler semte kadar inmiş abi.
Besle kargayı oysun yüzüne.
Besle kargayı soksun dalgayı. Kusura bakma ama cuk oturdu.
Aklınızda var mı atasözü?
Kör buzal topallamadan <laughs> neydi ya? Aynısı aklıma.
Kör buzal topallamadan
Gerisi aklıma gelmedi ya.
Ee, şey kör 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 hah buzağı toparlamazmış.
Var mı aklınızda bir şey?
Damlaya damlaya göl olur.
Hayatınız bir atasözü olsa bu hangisi olurdu?
Hmm, hangisi olurdu? Atasözü değil de ben kendim söyleyeyim mi? Yolda giderken ne sağda duracaksın ne solda duracaksın. Tam ortadan gideceksin yoksa o gruplar arkandan vurur.
Eskiden hiçbir şey yolunda gitmiyordu. Şimdi ortada yol bile yok.
Yani atasözü bile yeterli değil yani. Sen...
Hiç yok mu?
Yok.
Bir tane bile.
Hayattan beklentimiz yok, atasözü beklentimiz olsun.
Bunlar yine bir plan düşünüyor. Ben zaten bu hayatı şans eseri yaşıyorum. Ölürsek de kime kalmış?
Abi. Hayat felsefeniz hangi atasözü olurdu?
Ayağını yorganına göre uzat.
Senin?
Ya abi yüzüm yüzüme baka baka kararıyor işte.
<laughs> Peki.
Ya isim vermek yok dedik be kardeşim. Ne salak adamsın sen Kamil. Sen ne isim vererek konuşuyorsun Murat?
Tamam uzatma tezcan.